Bundaki en önemli etken benim ailem. Efendim oğlum.
Bak 2 dakika kaldı.
Ben aslında engelli olarak konuşursak ben şanslı bir engelliyim. Çünkü bilinçli bir ailede yetiştim.
İzleyeceğiniz görüntüler engellilerin bir bölümü dahi kalksa engellilerin neler yapabileceğine tanıklık ediyor. Cevat Karagöl donanımlı bir aile içinde büyümüş, iyi eğitim almış, mimar olmuş. Halen bir kamu kurumunda mesleğini devam ettiriyor. Karagöl aynı zamanda milli sporcu. İlk kez 2008 yılında Ordu'yu ve Türkiye'yi temsilen Pekin Olimpiyatlarına katıldı. Atıcılıkta çok sayıda Türkiye ve Avrupa dereceleri var. Halen 2012 yılında Londra'da yapılacak olimpiyat oyunlarına katılmak için çalışıyor. Sadece çalışmıyor, milli takıma davet edilen diğer 3 engelliye de antrenörlük yapıyor.
2003 yılında tam olarak atışa başladım. 2003 yılından önce hiç hayatımda elime silah almış bir insan değildim. O tarihten sonra 2004 yılında milli takıma seçildim. Milli takımla birlikte 2005 yılında ilk kez Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Polonya'da yapılan bir yarışmaydı. Orada takım halinde Avrupa ikinciliği ve Avrupa üçüncülüğü kazandım. O takımın içinde 3'er kişilik takımlar oluyordu. O takımın içinde yer aldım. Oradan Avrupa ikinciliği ve Avrupa üçüncülüğümüz var. Biri 50 metre ateşli silah, bir de gördüğünüz 10 metre havalı silah. Sonra 2007 yılında yine bir Avrupa'da Avrupa ikinciliğimiz var takım halinde. Onun sonrasında biliyorsunuz 4 yılda bir düzenleniyor olimpiyatlar. Olimpiyatlara 4 yılda topladığınız puanlarla katılabiliyorsunuz ancak. Biz de 4 yılda elde ettiğimiz puanlarla Paralimpik oyunlarına, 2008 Çin'deki Paralimpik oyunlarına katılma hakkını kazandık. Orada ülkemizi temsil ettik. Ordu'dan olimpiyatlara katılan, 2008 olimpiyatlarına katılan tek sporcuydum. Engelliler adına da bu bir ilk olmuş oldu. Orada kendi en yüksek skorlarımı attım. İlk defa bir olimpiyatta yer alıyordum. Dünyanın en iyi sporcuları, seçilmiş sporcuları oradaydı. Ve ben hem ülkemi hem de Ordu'yu temsil ettim orada ve başarılı olduğuma inanıyordum. Şimdi hedef 2012 olimpiyatları. Yine çalışmalarımız başladı.
Karagöl'ün antrenörlük yaptığı başka spor alanları da var. Ordu şehir takımına dönüşen ve 1. Lig'de oynayan bedensel engelliler basketbol takımının hem antrenörü, hem oyuncusu ve takım kaptanı hem de başkanı. Cevat Karagöl işten, spordan ve sosyal faaliyetlerden kalan çok az zamanını eşi ve çocuğu ile geçiriyor.
Yine yıldız. Bu gaza bas, gaza bas, gaza bas. Aa, tamam, aferin. Ne oldu?
Şampiyon biziz.
Evet, şampiyon olduk.
Hangisine basmış?
Neye basman gerekiyor?
Ona.
Evet, bas ona.
Cevat Karagöl, sporun dışında engelli dayanışmasının da örnek isimlerinden. Her alanda birikimleriyle, özel çalışmalarıyla onların rehberliğini yapıyor. Ordu Belediyesi kaldırım rampalarını ıslah çalışmalarını Cevat Karagöl'ün danışmanlığında yapma kararı aldı.
Vardı. Belediyede Engelliler Hizmet Biriminin kurulması gerekliliğini ortaya koyuyorduk. Daha sonra bu dönem itibariyle sesimizi biraz duyurduk diye inanıyorum. Belediyemiz de bu konuda bir adım attı. Bizimle birlikte işte engelli kaldırımlarını düzenlemeye başladık. Rampaları düzenlemeye başlıyoruz. Bununla ilgili yeni yeni çalışmalar başladı. Orada hedef kaldırım yüksekliğini 12 santime düşürmek. Engelli eğimlerini, rampaları yasalara uygun hale getirmek. Yani kısaca tekerlekli sandalyeye bağımlı bir engelliyi Ordu'da hareket alanı olarak bağımsız hale getirmek. Tek başına Ordu'yu tek başına gezebilmeli arkadaşımız. Bunu başardığımız gün Ordu'da engelli kavramı fiziksel anlamda, ulaşılabilirlik anlamında aşılmış olacak.
Küçük Afacan Karagöl izin verdiği ölçüde sürdürüyoruz söyleşiyi.
Ailede spor anlamında kardeşim futbolcuydu. Abim yine sporla...
O tuvaletim geldi. Tuvalet.
Geç ablanın yanına git oğlum. Basketbolunla ilgili olarak orada en azından bunu başlatalım dedik. Ben de içinde yer alayım dedim. Spor yapayım. Çünkü ben sporu çok seviyorum. Böyle başladık. Ben spor yapmayı, sporcu olmayı düşünüyordum ama camiamız bizi bir adım öne çıkardı. İşte spor kulübünde başkan olduk o dönem itibariyle. Antrenörlüğünü, yarı antrenörlüğünü yaptık. Çocuk arkadaşlarımızı bir araya topladık. Onlarla birlikte tekerlekli sandalye basketbolunu Ordu'da başlattık. Aynı zamanda işte zaten kulüp kurulmuştu. Bu sefer şeye başladık. İşte atıcılık dalında 2003 yılının sonunda federasyondan bir silah yollandı. Ve o silahla birlikte dedi ki böyle bir şampiyona var. Bu şampiyonaya katılın dendi. Ben önce işte yeni engelli arkadaşlarım, hiç il dışına çıkmamış arkadaşlarımız gitsin diye onları gönderdim.
Cevat Karagöl, toplumdaki dayanışma kültürünün eksiğine dikkat çekerek engelliler için 3 Aralık'taki kitlesel çıkışa dikkat çekiyor ve bu etkinliğin Ordu'da yeni bir süreç başlattığına vurgu yapıyor.
Sesimizi duyurma noktasında mutlaka ki eksiklerimiz oluyordu. Çünkü birlikte hareket etme dürtüsü orada ne yazık ki gelişmemişti. Biz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde, 2010 yılının 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Engelli dernekleri, Kent Konseyi Engelliler Meclisi önderliğinde çok önemli bir yürüyüş yaptık. Çok büyük katılım vardı. Düşünün bir kere o katılımda yollarda trafikler kilitleniyor. 10-15 dakika kilitlendiği halde insanlar tepki vermiyor. Çünkü görüyorlar kavramı, engelliler yürüyor. Halkın tepkisi de çok güzeldi. Büyük bir gelişme oldu. Ondan sonra şu anda Ordu'da engelli kavramı, engelli bilinci artıyor. Bu da bizim her alanda gelişmemiz demek. İşte kaldırımdan tutun da bazı şeylerde değişiklikler var. İnşallah bu süreç doğru tamamlanacak. Karadeniz'in en düz alanına sahip olduğuna inandığım Ordu, engelli konusunda bence Karadeniz'in en önde ili olacak.